Günaydın. Bir cumartesi sabahından herkese selamlar. Bugün yine plansız bir gün. Genelde vloglara plansız günlerde başlayınca daha güzel çekiyorum. O yüzden yine böyle bir güne başladık. Yarın büyük gün. <laughs> 14 Mayıs. Seçim var. Heyecanlıyım, gerginim. O yüzden çok da böyle plan yapılabilecek günler değil zaten. Okul da yok hafta sonu olduğu için. Neyse, o yüzden yurttayım şu an. Bir getir siparişim oldu. Bunları hızlıdan yerleştirmemiz lazım çünkü eriyecek şeyler var. Mesela dondurma. Kendime Danino siparişi verdim. Çünkü son zamanlarda sürekli kahvaltı saatini zaten kaçırıyorum. Bir de bu bayılmalarım arttığı için biraz daha yanımda atıştırmalık bir şeyler olsun istiyorum. Sabah kahvaltısı olarak da kendime 2 tane börek sipariş vermiştim. Şimdi bir çay yapıp bunları yiyeceğim. Onun dışında atıştırmalık bir şeyler sipariş verdim. Şöyle kuru yemişlerden sipariş verdim yine çantamda bulunsun diye. Yeşil çay sipariş verdim. Çayım bitiyordu. Ve atıştırmalık işte şunlardan bayılmamak için yine. <laughs> Genel olarak bayılmamak üzerine bir alışveriş yaptım. Bunları bir yerleştirelim, sonra kahvaltı yapalım.
Sizin için Instagram'a cilt bakımı ya da makyaj ya da kombin bilmiyorum, bir video çekeceğim, emin değilim. Ama Instagram'ı artık bir aktifleştirelim mi? Siz de bir el atın. Burada olup Instagram'da olmayan varsa adresimi bırakıyorum. Oraya da gelirseniz sevinirim. Orada aslında daha aktifim ama YouTube nedense bilmiyorum daha bir izleniyor. Demiyorum. Örnek kitlesi ayrı demek ki hiç böyle hayal etmemiştim. Videoyu paylaşırsam zaten buraya da ne yapayım, link mi bırakayım? Aşağıya videonun linkini bırakayım. Tıklayın direkt gidin. Belki daha hızlı gelirsiniz, bilmiyorum. <laughs> Nasıl çekebilirim size o tarafa bilmiyorum. Girmeden size şunu önermek istiyorum. Duş jeli bakarken böyle saçma içerikli şeylere bakıyordum. Yoğurt ve antep fıstığı içerikli bu. Ama o kadar güzel bir kokusu var ki yani şiddetle tavsiye ediyorum. Ben Watsons'tan almıştım bunu diye hatırlıyorum. Bakıyorum bir yerine yazıyor mu diye ama yazmıyor. Bunun böyle farklı farklı içerikli olanları var. Şu an hatırlamıyorum ama hepsi garip ve çok güzel kokulu. Özellikle bu aşırı iyi. Bunu bir deneyin. Lütfen deneyin. Çok güzel. Duştan çıktım. Şöyle bir üzerime crop giydim. Altıma da biker tight'ımı giydim şöyle. Biliyorsunuz ki yarın bahar geliyor. <laughs> Buna inanıyorum ve böyle giyindim. Bu arada yarın seçim günü 14 Mayıs. Bugün 13 Mayıs. Benim oy pusulam, yani oy kullanacağım yer Kadıköy olduğu için sesim çok yankı yapıyor, bir saniye. Kadıköy'de kullanacağım için ablama gidiyorum şimdiden. Yarın sabah bilmiyorum, seçim günü ortalığın çok sakin olacağını zannetmiyorum. O yüzden şimdiden ablama gideceğim. Bugün ablamlayım. Akşam da ablamda kalıp oyumu birlikte kullanacağız zaten. Birlikte gideceğiz. Aynı okulda oy kullanacağız. Ondan sonrası için de evdeyiz. Çünkü can sağlığı her şeyden önemli. Seçim günü çok, en azından İstanbul için konuşmam gerekirse çok sakin bir ortam olacağını zannetmiyorum. O yüzden siz de lütfen evinizden takip edin. Yani 5'e kadar muhtemelen bir sıkıntı olmaz ama 5 sonrasında yani ne olacağını kimse kestiremeyeceği için dikkat edin kendinize siz de. Şimdi hazırlanıp çıkalım. Çok da oyalanmayalım hava sıcakken. Madem böyle bir kombin yaptım, hava sıcakken çıkalım. Şu kremlerimi de alayım, içeride bir hazırlanalım sizinle.
Ben hazırım şimdi. Bir çantamı hazırlayacağız birlikte. Makyaj yapmadım gördüğünüz gibi çünkü ablamla kaş aldırmaya gideceğiz. Yaklaşık 2 haftadır falan gideceğiz. Şu an görüyorsunuzdur. Şu bundan daha kalın. Özellikle bıraktım, almadım 2 haftadır. Bir şekil verdirmek istiyorum çünkü muhtemelen incelttireceğim. Bayağıdır böyle kullanıyorum çünkü artık sıkıldım bundan. Şu bir tık daha incelecek. Hatta bu da incelecek. Aynı eşit seviyeye gelecekler. Öyle, o yüzden makyaj yapmadım. Dudağıma birkaç bir şey sürdüm. Buranın ışık ayarını yapamıyorum ben, farkında mısınız? <laughs> Kombinimi göstermiştim zaten, böyleyim. Şimdi çantama bir şeyler alacağım. Dün derste cheesecake yaptık. Brownie ve cookie yaptık. Ama cheesecake'i dinlendirme süremiz yeterli değildi. Yeterli olmadığı için de odaya geldikten sonra burada mini buzdolabımız var. Ben onun içine koydum. Çünkü ortalama 8 saat kadar dinlenmesi gerekiyordu. Biz ders süremiz işte 3,5-4 saat olduğu için yapma süresiyle birleşince ortalama 1-2 saat maksimum dolapta tutabildik. Öyle olunca da çok yine lezzetliydi ama çok değildi. Şu an çok daha iyi seviyededir diye düşünüyorum. Yarın da odaya gelmeyeceğim için onları da alacağım yanıma, artık kimin nasibinde varsa <laughs> ablamlar falan tadına bakar, belki Tolunay'a götürürüm, bilmiyorum. Onları alacağım yanıma. Onları düzgün bir paketleme yapmam lazım ki bozulmasınlar. Onları bir çantama hazırlayayım, sonra çıkalım. Havanın güzel olduğunu inanarak böyle giyindim. İnşallah üşümem. Kot ceketimi alacağım üstüme, bakayım. Yani insanlar ince giyinmiş gibi görünüyor dışarıda.
Neyse hadi hazırlanalım. Hepsinden üçer tane ayırmışım şans eseri. Şimdi birer tanelerini manitama paketledim. Bu çocuk benim kıymetimi bilir mi? Aşkım yaz yorumlara. <laughs> Biliyor musun kıymetimi? Bak sana ne güzel şey hazırladım. İkişer tane de bunda var. Bunu da ablama götüreceğim. Biri Efe abiye, biri ablama. Daha eşit bir ayrım yapamazdım. Mükemmel. Hepsinin tadına bakacakları için çok mutluyum. Aşırı övüyorlar ben güzel bir şey yapınca ben de gaza geliyorum. Severlerse evde de yaparız. Size Instagram'dan sordum. İster misiniz bunların tariflerini çekeyim mi diye. Bayağı biri çek demiş ya. Şaşırdım. Normalde yemek videoları daha böyle hızlı bir şekilde izleyeyim yapayım mantığında oluyor ya. Böyle detaylı anlatarak çekeyim mi dedim. Çek demişsiniz. Çekerim. <laughs> Sıkıntı yok. Şu hastalığı bir geçirebilirsem. Şu an iyi görünüyorum ama içsel olarak sesim falan da kötü yani. Neyse bunlar da hazır olduğuna göre bunları nasıl taşıyacağım ya? Şunun içine koyacağım bir tanesini. Daha dik durur en azından. Diğeri de çantamda bir şekilde halledeceğim. Saçım bir garip oldu ya. Kurutmayınca kötü oluyor. Artık uzadığı için şekil vermem gerekiyor. Ama ben de şekil vermeye çok üşeniyorum. O yüzden böyle bir garip oluyor. Ne yapsam biraz toplayayım. Kuruyunca açarım artık. Hadi. <laughs> Gelemedi de. Anne merhaba. Gelmesi nasıl mı bekliyoruz?
Mama
<laughs> Dur henüz görmüyorsunuz.
she likes everyone. Ah, vlog mu?
Karaoke yaparak evet. Aa vlog çekiyorum.
Pardon. Love yourself.
Pudi. Biraz içerik annen anneciğim. Tırnaklarını yeme çocuğum. Ay şunun tellerine bakın. Ay şunun tellerine bakın.
Metin da ne olur lyric de çıkart. Yes.
Burada da kim var? Burada da Raki var. Evet böyle.
Ay bir dakika dur.
Olması neden önemli? Bakın mesela bunlara 5 kuruş para vermeden <laughs> yiyebiliyorum çünkü ablam. Şimdi küçük bir yemek yiyeceğiz. Çünkü acıktık. Çünkü ablama geldiğimde ablama yemek söyletmeye bayılırım. Ondan sonra da parti müziklerimize devam <laughs> edeceğiz. Artık çok komik. Mama mı geldi?
Bu sanırım cheddarlıymış.
Şimdi biz bunları şeyden, Pizza Laza'dan söyledik, tamam mı? Bu sarımsaklı ekmek olarak geçiyor ama Domino's'ta 3 peynirli ekmek diye bir şey var. Aşırı güzel. Denemediyseniz deneyin. Ablamı da bağımlısı yaptım. Buradan da yine benzer bir şeydir diye söyledik de kesinlikle aynısı değil. Domino's'tan onu bir deneyin, söyleyin. Çok güzel.
Domino's'unki bin kat daha iyi.
Vallahi çok iyi o.
Rocky çok komiksin.
Raki, mama mı bekliyorsun?
Annem.
Pijama mı yiyeceksin? Dur hayır.
Hayır.
Sen orada bekle. Aha kim geldi?
Hello my friends. Şimdi
Buraya gitti.
<laughs> ablam şu an tam bir CHP'li teyze. Şimdi dışarıya çıktık. Çünkü benim dolap kargolarım var vermem gereken. Burada da şey var. Her illerde yokmuş o bu arada.
Her illerde mi?
<laughs> Her ilde.
<laughs> Çok tanıdığım bir kız gibi konuştu.
<laughs>
Her illerde yokmuş.
Bazı esnaflar var. Biz ikimiz de hastayız bu arada. Bazı esnaflara götürüp dolap kargonuzu bırakabiliyorsunuz. Onlar sizin adınıza kargoluyor gibi bir durum var. O yüzden böyle PTT'de oydu buydu aramanıza gerek kalmıyor. <laughs> Az önce biraz koştuk da.
Ay 2 dakika duralım mı?
Yoruldum. Gel duralım. Oraya gidiyoruz şimdi. Ben kargolarımı vereceğim. İki tane, bir tane mayo, bir tane de bikini üstü sattım. Hazır yaz gelirken yükleyeyim dedim. İyi yapmışım, satıldı.
Ha, şu arkadaki bina ne kadar güzel, kırmızı balkonlu, göstersene.
Hani şu görüyorlar.
O neredeki bina? Yol üstündeki mi?
Bilmiyorum, şey gibi.
Nars'tı. Nars değildi.
Hayır şey. Şeylerin yaşadığı yer gibi böyle. Gerçek insanların değil de.
Hobbit.
Hayır. <laughs> Şeyler var ya, ne denir ona ya?
Şirinler.
Oyunlarda şey karakterler olur ya.
Minecraft.
Hayır, 15 Temmuz durağında inenlere ne diyorduk?
Bot.
Botların. <laughs> Botların yaşadığı ev gibi sanki. Gerçek insan yaşayamaz gibi.
Şey gibi.
<coughs>
Kuş yuvalarında olur ya, kuşların yumurtalaması için.
Ya tamam hadi bak.
<laughs> Çok saçma.
<laughs> Boş. Sonra da
Aa, bizim muhtar buradaymış.
Eğitim Mahallesi muhtarlığı şey. Sonra da Watsons ya da Gratis kaça kadar açık bilmiyorum. Oraya gideceğiz açıksa.
Şov yaptım. Nerede olduğunu biliyordum muhtarın zaten. <laughs>
Boş ya, hep boş.
Of, çok yoruldum.
Ablamla olan vloglarım neden 8 saat oluyor bu yüzden.
<laughs>
<laughs> Senden başka kimse bu kadar boş yapmıyor vloglarıma. Keşke yapsalar.
YouTube biraz da boş yapmak gerektirir ama.
Doğru.
Öyle değil mi? Senle konulu videolar <laughs> çekelim.
Kesinlikle. <laughs> Şey diyeceğim ya, ben ilk açtığımda kanalı ne kadar çok oturarak video çekiyormuşum, anlatmalı yani.
Evet.
20 dakika aralıksız konuştuğum videom var kanalda.
O zaman lifestyle vlog gibi bir şey çekmiyordun ki.
Evet, vlog çekmiyordum. Daha bir konu üzerine oturup konuşuyordum.
Aynen.
Onlardan yine yapalım mı? Çok tatlı geldi gözüme.
Bence de güzel.
Bayağı oturup 20 dakika anlatmışım hissederdim. Güzelmiş yani. Yine yapalım. Ama ne konuda yapacağım onu bir düşüneyim ben.
Benim geçen sene söylediğim çok mantıklıydı.
Hangi?
O söylemem şimdi.
Söyle keseriz.
Şarkı yorumlama gibi bir şey.
Ecem'den İsmail
Tamam, o sırada arkada koymuş. <laughs> Hepsini bipleyeceğim şey.
<laughs> Ve şu an yine koymayacağım.
<laughs> Neyse geldik biz. Hadi bay bay. Arkadaşlar anneler günü <laughs> burun tıkalı.
Benim.
Anneler gününe özel Watsons'ta ve Gratis'te indirim varmış. Biz de alışveriş yaptık. Hemen size ne aldığımı gösteriyorum. İlk olarak az önce Gratis Instagram'dan bir soru sordum. Dedim ki saçlarım uzadı, nasıl yapacağım ben? Şekil veremiyorum dedim. Sonra bana dediniz ki şu köpükle şekil vermeyi dene, ıslakken çok güzel oluyor. Ben de gittim hemen aldım. İndirimdeydi zaten.
Top.
130 gibi bir şey geliyordu.
140.
140'mış. <laughs> Tamam, arkada havlularım falan çıkıyor. Dur şöyle çekeyim. Bir tane bundan aldım. Bir tane, hatta iki tane şu maskelerden aldık. Bu kaplanlı galiba. Bu da tavşanlı. Aşırı tatlı değil mi? Bunlar da 12 gibi bir şey düşüyordu. Bunlardan aldık. Ondan sonra bu zaten benim de. Şu herkesin övdüğü, aşırı güzel bebek saçı çıkaran ne bu, tonik mi? Saç toniği gibi bir isimle geçiyordu. Bundan aldık.
Tonik var.
Bu da 114 gibi bir şey düşüyor indirimde. Zaten bu Trendyol'da falan da sürekli indirime girip 100-100 küsürlere düşüyor. O yüzden bunu bir deneyeceğiz. Ablama aldırdım. <laughs> Ama ben de geldikçe deneyeceğim. Herkes çok övüyor. Her kullanan güzel diyor bunu. O yüzden bir deneyeceğiz.
Bir şey soracağım, bu Sephora değil mi?
Hayır, o benim. Flormar'ın o. Event'te aldığım. Sonra ablam kendine şöyle altın rengi tokalar almış. Gereksiz. Sonra Rexona'lar 40 gibi bir şeye düşüyordu. 50'den 40'a falan düşüyordu. Ondan aldık. Sonra yine bir tane Dali'nin bebek kolonyasından. Ben bunun kokusunu çok sevmiyorum ama ablam çok sevdiği için aldık. Benim tırnaklarım çok güçsüz ve gördüğünüz gibi sürekli kırılıyor ve yiyorum, o apayrı bir konu. Onun için Biolis'in bundan iki tane olması gerekiyor.
Evet, bulamadım.
Bir tanesi bu katman katman açılmasını engelleyip güçlü bir tırnak yapısı sağlıyor. Bir tanesi de uzatıyor. Ben uzatandan aldım. Ablam da güçlendiriciden aldı.
Bu aynı.
O benim galiba. Bu senin.
Bu seninki.
Şöyle iki tane bunlardan aldık. Bunların da fiyatı 22 gibi bir şey düşüyordu.
Bunu da mı yeni aldın?
Hayır, o benim. Senin de tabii. <laughs> Kalsiyum ile zenginleştirilmiş baz olarak geçiyor bu. Diğeri de kırılmaya ve kat kat ayrılmaya karşı olarak geçiyor. Bunu ablam aldı. Diğerini de ben aldım. Bunları da deneyeceğim. Hiç güvenemedim Biolis olunca ama yani indirime girince bir deneyelim dedik. Bir de şöyle pastelin, ben bronzer arıyordum açıkçası. Ama toz bronzerlar böyle kullandıkça, evet onu da kasadan aldım. Kullandıkça böyle çok hızlı dağıldığı için şöyle bir likit bronzer buldum. Işıktan çok göremiyorsunuz. Şöyle. Bu da indirimde 60 gibi bir şey düşüyordu. Bunu tüm yüzünüze de uygulayabiliyorsunuz. Sadece bronzer uygulamak istediğiniz bölgelerde uygulayabiliyorsunuz. Bilmiyorum, denedim. Yani denem. Wow. Sabahtan beri keşke böyle çekseydim.
Keşke.
Şu ışığı açtık da. <laughs> Baştan anlatıyorum. <laughs> Bunu da denemek için aldım.
Arkadaşlar ilk olarak
Summer Nude olarak geçiyor. 10 numarası. Şöyle bir tek bu kalmıştı zaten numara olarak. Her yeri sömürmüşsünüz. Benim haberim yoktu indirim olduğunda. Bunu aldım. Bunu da deneyeceğim. Bunları denedikçe Instagram'da tek tek video halinde çekeceğim bu sefer. Eminim çekeceğim. O yüzden oradan da Instagram'ı bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Ve son olarak bu Gratis'in yeni markası.
çok güzelmiş.
Bundan ben annemlerin markasını hep içiyordum zaten.
Çok güzel.
Bu ne diye okunuyor sence? Liquid mi? Light mı? Ne bu marka?
O şeyin Gratis'in kendi markası herhalde.
Herkes farklı okuyor. Gratis'in evet kendi markası. Bu da bir tane böyle gloss gibi bir ruj.
Bakayım.
Kasa yanında buldum.
LAKD.
<laughs> Yok daha ne var.
LAKD.
Yani işte bundan aldım. Bir tane de böyle gloss gibi güzel durur gibi duruyordu. Aa, bir deneyelim onu açıp hatta. Sizi sabitleyemiyorum.
Light.
Ben açacağım, ben açacağım. Çok heyecanlanırım. Sabitlenemiyorsunuz. Ver bakalım.
Dur bir dakika.
Ağzına sıkayım.
Uzun zamandır bir şey açmıyor.
<laughs>
Al hadi aç. Çok satisfying oluyor.
Yes. Şimdi deneyeceğim. Kokusu mentollü.
Aa.
Hiç şeker gibi kokmuyor.
Biraz dolgunlaştırıcı falan oluyor.
Mentollü bu. Altında rujum var.
Ben de deneyeyim.
Aa,
Yaktı mı?
naneli ve yakıyor.
Aa.
Görüntüsü nasıl?
Düşünsene 30 liraya Sephora'dan daha iyi performans veriyor.
<laughs> Bayağı şu an aa, rengi çok tatlı duruyor. Öyle değil mi?
Bakayım. Çok güzel.
Açık bir şey ve gerçekten yakıyor. Yani dolgunlaştırma etkisi olur mu bilmiyorum. Üstünde plumpy falan yazıyor mu?
Bir dakika yakacağım.
Dolgunlaştırma etkisi olacağını sanmıyorum.
My lips up diyor. Up dediğine göre.
Aa. Hiç ona bakarak almamıştım. Ben gloss gibi düşünerek almıştım ama bir mentol şeyi var. Böyle bir yakma etkisi var. 30 lira için iyi bu arada. <laughs> 30-32'ye falan düşüyordu. Bir denenebilir bu. Farklı renkleri de vardı.
Abarttın mı biraz?
Ben mi?
Ya, yakıyor dedi. Ha, yakıyor.
Yo, yakıyor yakıyor bekledikçe.
Aynen.
Bir kaşındırıyor yani.
Ferahlık geldi.
Sephora gibi değil ama 30 liraya bu performans bence okey.
Sana yakıştı, bana çok yakışmadı.
Görüntüsü de tatlı. Senin çok görünmüyor.
Ya da altında rujun var o yüzden.
Altında rujum var tabii.
Ha. Aynen.
Direkt çok soluk durur.
Hı hı.
Bakın güzel oldu.
Sevdim.
Bak görüntü de güzel görünüyor şöyle.
Hı hı.
Nice. Böyle bunları aldık. Çok da bir şey almadık ama totalde ben 200 küsür, sen 200 küsür, bir 500'lük olduk.
500 oldu.
Piyasa çok kötü. Yarın seçim var. Yarın seçim var. Heyecanlı mıyız? Pudi. Ay yarın ne oluyor?
İyi ki doğdun Pudi. İyi ki doğdun, evet.
İyi ki doğdun var yarın. Bugünün vlogunu burada kapatsam mı? Anneciğim iyi yaptın oraya kurulmakla tüm malzemelerimin üstüne.
Bence kapatma. Bence yarın kombin falan yapacağız ya.
Yarını...
Gömlek kombinleri.
Evet ya, Ekrem Başkanım mı demiş? Kim demiş?
Ekrem Başkanım dedi.
Gömlekli kombin yapın demiş.
Gömlekleri giyiyoruz. Ay saçım ne kadar kötü böyle.
Ama gömleğim yok benim yanımda.
Ben çıkmıyorum.
Ben de Efe'ninkilerden giyeceğim galiba. Benim de yok. Arkası çok kötü görünüyor. Oraları çekmesene.
Çektim her yere. Şu an sen çekme dediğin için insanlar detaylı bir şekilde arkayı inceliyor. <laughs> Sen öyle sansür yapardın.
Gömlekleri giyeceğiz. Aynen. Beni de çekme. Ben de kötü.
<laughs> Gömleğim yok ama Efe abiden yürütürüz.
Gömlekleri giyeceğiz. Kolları kıvıracağız.
Bugün kaş almaya gideceğiz demiştim size, gitmedik bu arada, unuttuk. Neyse. Gratis'in beauty'leri var ya, her yerde yok galiba da birkaç yerde var. Bu arada dudağım güzel görünüyor. Bak tatlı görünüyor yani.
Evet. Hoş.
Oraya gidip kaş aldırmayı düşünüyorum. Beauty'leri nasıl oluyor bilmiyorum. Şimdi alışveriş yapınca bana mesaj attılar. Manikür normalde 175 liraymış. 75 liraya indirim kazandınız gibi bir şey falan yazmışlar. Önce onu yaptıralım gibi düşünmüştüm. <laughs> Pudinin civcivi ve ben. Sonra dedim ki kaş tasarımı da yapıyorlarmış. Oraya gidelim, onu deneriz dedim. O yüzden bu videoda yok. Birkaç video sonra gideriz. Seçimin sonucuna bağlı <laughs> olarak her şeyi seçimin sonucuna bağlıyorum.
<coughs> Kaş aldırmak.
<laughs> Aynen. Gideriz, gittiğimizde de çekerim onu bir sonraki videolarda.
Konuştukça sesin gidiyor. <laughs>
Evet. Evet. Sabah da öyle oldu. Bir sesim gittikçe gidiyor.
Öyle oluyor, böyle oluyor.
Neyse işte böyle bir alışveriş yaptık.
Ah.
Instagram'dan takip edin. Bu videoda 80 kere söyledim. Bu videoyu izleyip de takip etmeyen vicdansızdır bu arada.
AK Partili.
<laughs> Bu şakayı özgürce yarın yapabiliriz inşallah.
<laughs> İnşallah Allah'ım.
<laughs> Öyle. Söyleyecek başka bir şeyim size yok. Yarın seçim vlogu çekerim muhtemelen.
Şaka yapıyoruz canım. AK Partilisi, osu busu. Hepimiz kardeşiz ama bazılarıyla kankayız yani. Bazılarıyla can ciğeriz, bazılarıyla cancıyız falan yani.
<laughs> Bazen de kankiyiz ya. O kadar iğrenç.
<laughs>
<laughs> Öyle neyse, çok siyasete girmeyelim şimdilik.
Evet.
Kapatıyorum. Yarın 14 Mayıs günü daha coşkulu bir şekilde sabah.
Seçim özel yayını yapalım mı?
<laughs> Bir şey diyeceğim, YouTube'da canlı yayın mı açsam? Açabiliyormuşum 1000'i geçtiğim için.
Aa, ne yapacağız?
Evet. Bir konu bulup YouTube'dan canlı yayın açasım var.
Bizim evin normal halini o seçimde zaten bayağı komik olduğu için seçim günleri.
<laughs> Seçim günü size canlı yayın açabilirim. O canlı yayınların amacını çok anlamadım. Birkaç kız böyle canlı yayın açıp makyaj yapıyor falan.
Ha, bu abonelikler ücretli olanlar var ya, öyle bir şey.
Yok, onlar değil herhalde. Ben YouTube'un o kısmını çok anlayamadım. Bir böyle üyelik kısımları falan var.
Bilen anlatsın.
Aynen, bilen anlatsın. Bir onlara bakacağım. Pinim hala gelmedi. O yüzden hevesim bir tık kaçık. Pinim gelsin. Daha işte üyelik şeyleri de oluşturacağım sizin için. Onlar için aile içerik de çekeceğim. Onun dışında canlı yayınlar da yapacağız. Bilmiyorum, farklı içerikler üreteceğim. Şu bir pinim gelsin, ben bir tribe gireyim, sonra daha detaylı, daha yoğun bir şekilde çekeceğim. Çünkü şunu fark ettim bu süreçte, ben Instagramcı değilim, ben YouTube'cuyum tam anlamıyla. Yani YouTube'da bak saatlerce konuşabiliyorum bir konu üzerine. Instagram'da kamera dikleşince ben çekemiyorum. Ya çekiyorum ama daha şey geliyor.
Sanki YouTube'da böyle 80 kere aynı şeyi anlatsam da sıkılmazsınız gibi ama Instagram'a çok özel bir şey olmadığı sürece sanki böyle ne anlatıyor bu diyecekmişsiniz gibi geliyor. Çünkü YouTube'u açıp izliyorsan gerçekten izlemek için açıyorsun. Ama Instagram herkesin her an elinde, derste de bakıyorsun, yolda da bakıyorsun, işte çalışırken, bulaşık yıkarken, yemek yerken her an bakıyorsun ve sanki Instagram'a yüklediğin şey daha kıymetli olması gerekiyormuş gibi hissettiğim için.
Aslında öyle değil. Yani Instagram'da takip ettiğin kişileri düşün. Allah'ını Muhammed'ini seviyorsun.
Evet, çok salak insanlar çok saçma şeyler de paylaşıyor.
<laughs> Aynen.
Takip ettiklerim için demiyorum <laughs> bu arada, saçma oldu.
Şu. Oğlum yürüyor, adım attı.
Yani evet, öyle şeyler de ya aslında Instagram'ı YouTube gibi kullanan çok fazla insan var.
Ya evet işte bugün de kalktım çok sıkıldım bilmem bana ne de ama izliyoruz yani İlla.
Ama evet, izliyorsunuz. Siz de izliyorsunuz bence.
Bakıyorsun bir ilgini çekiyor bir yerde.
Bence şey yapayım ben. Instagram'ı da biraz daha YouTube tarzında çekeyim. Teşekkürler sabotelerini.
En kötü
<laughs>
en kötü ne demiş bu gerizekalı diye açar bakarlar yani.
Ha yani aynen. Ben bir deneyeyim biraz Instagram'ı da şey yapmayı.
<laughs> Gaza getirme seviyesi.
<laughs>
Yürü be Eylül be.
Evet. O zaman bugün burada vlogumuzu kapatıyoruz. Zaten şu an çektiğim 10 dakikalık video <laughs> oldu. Yeter mi diye bakacaktım.
Ay yarım saat yükle.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videom ilk izlediğiniz videomsa daha önceki videolarıma bir şöyle bir bakmayı, bir göz atmayı ihmal etmeyin diyorum. Abone olmayı, Instagram'ıma bir bakınmayı unutmayın. Çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Hoşçakalın. <laughs> Hadi bay bay de bir tane. Takipçilerime bir tane bay bay de anneciğim. Ay çok tatlı bir bebek. Bay bay.